Herkese merhaba, bizlerle Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda Oksijen var, hoş geldin.
Yeah.
Arkadaşlar biliyorsunuz e, en son ki bölümde e, sunucu çökmüştü. Arkadaşlar Aternos çökmüş direkt. İki gün sonra çekiyoruz bu videoyu.
He, Aternos'ta evet. Sunucuya geleceğiz demiştik.
Yani sıkıntı olmuş. Aynen direkt geleceğiz dedik. Şu an iki gün sonra geliyoruz. Allah'tan dünyaya gitmemiş ha.
Evet arkadaşlar biz çok korktuk.
Harbiden.
Çünkü bizim en sonki dünya ka- kaydımız bu hiç hipodrom hipodrom yapamamış da ben o sıra ağaç evi yapıyorum.
Aynen. Bu, bu arada şey
Eren adayı falan yapıyor.
hmm, bu videodan sonra kaydını alak ya. Unutmayak bak.
Ha, evet evet.
Her bir şey yaptıktan sonra kaydını alalım. Neyse arkadaşlar şimdi bu bölümde geçen bölüm yapacağımız, yapacağız dediğimiz şeyi yapıyoruz. Muralican hemen işine koyuldu kardeşim. Şimdi babuşka. Arkadaşlar şimdi burada bir şalterimiz olacak. Sende var mı şalter?
Hı. Kanka benim koyduğum redstone'lar falan her şey gitmiş bu arada. Biraz geri atmış bizi.
Oo. Ben sana hayvanat gibi redstone atmıştım hatırlıyorsan.
Evet evet.
<laughs> Bütün depodaki redstone'ları sana attım.
Aa inşallah onlar tamamen yok olmamıştır.
<laughs>
İnşallah sandığa gitmiştir.
Lan oğlum bir dakika bakayım.
Yok.
Yok. Lan oğlum öyle bir şey olduysa game mode'dan alırım bak ha.
Evet evet.
Bana kimse kusura bakmasın. Bakayım abi. Aa gelmiş, tamam sıkıntı yok. Şimdi.
Tamam babuş.
Şimdi şimdi şimdi. Bu arada bizim chest'te...
Ee, kanka bana biraz redstone bir de bak bu sefer çok getirme harbiden. Oyun çöküyor.
Tamam tamam.
Bir de şalter getirsene kanka.
İki stack getiriyorum. Şalter nasıl yapılıyor?
Tamam tamam. Ee, şalter de, e, taş ve çubuk meşale gibi koydum.
Ha doğru tamam.
Yok öyle mi?
Şimdi bizim taşlarımız var mı?
Öyle değil mi la?
Oo bizim taşlarımız tükenmiş ha. Hayırlı olsun. Taş lazım hocam bize.
Ama kanka meşale gibi değil yani tam tersi.
Ha tam tersiymiş. Tamam gel, gel.
Üste çubuk.
Yaptım yaptım.
Üste çubuk.
Bir tane lazım değil mi?
Bir tane yeter.
Tamam getiriyorum kardeşim. Arkadaşlar hadi bakalım. Geliyorum abi. Oo. Attım abi.
At abi. Yolla oradan.
Tamam sen bunları yaparken ben de bir şey yapayım mı dayı?
Ha redstone.
Ha dur.
Redstone.
Ben bana da bir başka bir görev versene babuli. Attım abi redstone'lar.
Barış zaten iki saniyeye bitecek bekle.
Tamam lan redstone'lar bana geri döndü. Nasıl bir lag var gene?
Yok la bende.
Oo.
Ha, bir stack'i bende. Sana kaç stack var şu an?
Bende şu an sıfır. Lan oğlum yağmur yağıyor. Bu da bizim fenere bak.
Hani sana dönmüştü?
Hı?
Hani sana dönmüştü abi ya.
Ne diyorsun?
Dayı şimdi
Şu piston da yerli Allah nereye yerleşti.
sen bunları hallet o zaman. Ben de etrafta böyle patlayan çatlayan yerleri halledeyim.
Hı.
Böyle güzel gözüksün buralar.
Hı, tamam babuş. Aynen iyi olur.
Böyle şey yapalım.
Çünkü
Ee, neydi o? Ne, de, ne denir? Hmm, peyzaj. Peyzaj çalışmaları yapacağız biraz ha. Arkadaşlar güzel bir şehir olsun ya.
ben yanlış yere ba- bağlamışım ya.
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın bakalım serimiz nasıl gidiyor? Beğeniyor musunuz? Şu an herhalde bir altmışıncı bölümde falanız ya. Bayağı oldu. Değil mi aga?
Harbi abi.
Hı? Ama daha yani ülkenin dörtte biri bitti değil mi?
Evet. Belki o bile değil.
Harbi aga. Ama bayağı bir çalışacağız ya. Harbiden. Bu serimiz böyle yarıda gidip kesilmeyecek.
Abi ben bir de yeni harita yaptım ya. <laughs>
Evet. Aa, oğlum e, bak zaten arkadaşlar milyon tane yapılacak şey var. Herif bir tane daha harita eklemiş. Öküz herif. Neyse oğlum.
Entity de yaptı böyle.
Seri, seriyi uzatma çabaları.
Bak. Evet abi.
Burada bizim bu deponun kapısına şey yapayım mı?
Vallahi.
Basıncı açılanlardan ama o zaman Creeper Creeper gelir neyse.
Ya gerek yok ya.
Harbi şimdi zombiler falan gelip gebertmesin bak. O ne lan? O, o ses ne birader? Ah.
Çıktım babuş. Hmm.
What the hell? O ses nereden geliyor lan?
Bilmiyorum ya.
Arkadaşlar böyle <laughs> diye bir ses geldi.
Alt sesidir.
Allah Allah. Yok lan at sesi öyle olmaz ki.
Abi. Abi ne yapmışsınız ha?
Lan oğlum kötü köylüler mi geldi yoksa? Ay düşünsene bir de öyle bir şey oluyormuş. Ama bir on altıda var mı ki onlar?
Bir şey olmadı ama.
Pile geldiler.
Var. Var.
Ay bir de ondan var işte değil mi?
Bayağıdır var oğlum. bir on dörtten biri var.
Lan oğlum dövmeyeyim bak.
Oğlum bunlara sinyal gidiyor. Ama kalkmıyor. Hmm.
Ne?
<laughs> Abi neyi yanlış yaptım abi?
Dur bakayım.
Sinyal gidiyor. Abi ne oluyor? Tövbe bismillah.
<laughs>
Lan. Ya Emo dur ya, sen mi yapıyordun? <laughs> Ben de korktum ya.
Babali bir bakayım.
<laughs> Dur dur. Bekle abi bak.
Ab e oğlum bu şaltere bağlı mı ki o burada?
Tamam bağlı da. Bir dakika abi bak. Düğme koyacağım hep. Dur.
Allah Allah ne misin?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bu arada burada böyle bir düzlük alan var. Buraya da bir şey yapabiliriz aslında ama böyle çok da sıkışık tıkışık olmasın ya.
Nereye?
Baksanıza hep buralara yaptık. Biraz da böyle yapak değil mi aga?
Harbi babuş. Tamam hayır bak. Sinyal gidiyor yani şaltere bağlı, onda sıkıntı yok da.
Hı.
Ee, sinyal oraya ulaşıyor kanka ama çalışmıyor.
Hı.
Acaba üstünde tahtayı ittirmiyor muydu abi onu?
Çite bak bakayım. Bir de.
Yok onunla da alakası yok.
Allah Allah. Geçen oluyordu ama oğlum.
Ee, bak döveceğim
Şeyle, düğmeyle.
ha. Geçen Tamam bak, bak bir şalterden sadece bir tanesini aktifleştirebiliyorum.
Lan sake.
Bilmiyorum ama.
Hepsi niye olmuyor la bir anda?
Tamam bir res, redstone yenileyici getirsene bana. Ben de şey gibi usta gibi şunu getirmişsin falan.
<laughs>
<laughs> Yıldız Tornavida'yı getirsene o zaman.
Dayı na nasıl yapıyorduk onu?
Tamam vardır chest'te, vardı galiba. Tam yapılışını hatırlamıyorum ama.
Gözlemci var. Meşale var. Dur bakayım.
Yok kanka redstone yenileyici, yenileyici.
Dur bakayım abi.
Yenileyici mi ne?
Aha. Dur la biz yapmıştık bir ara.
Evet evet vardı. Hatırlıyorum.
Hmm, bakayım abi internetten. Oha iki yüz elli yedi tane mesaj var Discord'dan.
Yok. Bekle ben de bakayım da koyarım. Tam yapılışını ben de hatırlamıyorum.
Aha geberiyorum galiba dur. Lan oğlum sen misin ha?
Yok la.
Ha bak üç tane taş, iki tarafa meşale, ortaya da bir tane şey. Tamam dur anladım ben.
Tam yapsana kanka.
Ama pişmiş taş var mı kanka?
Pişmiş taş.
Pişmiş istiyor.
Pişmiş mi lazım?
Hı hı.
Ee, vardır. Chest'e bak.
Neyse üşendim şu an, direkt şurada pişireceğim. Merdiven yakacağım ha. Der der der. Şimdi nasıldı? İki tane, ha bir tane meşale değil mi? Alalım dayı.
Herif burada pişiriyor. Bir de merdivenle.
Tabii oğlum. <laughs> Hiç adamı hasta etmeyin.
Üç tane yetiyor zaten kanka. Üç tane yetiyor.
Aynen. Tamam üçüncüyü de alayım. Sonra kırarsın.
Kırıyorum. Üç iki bir kırdım.
Kır abi. Kır.
Zınk.
Lan niye kırdın ha?
E abi kırdın ha.
Ya abi kır demedim bak.
Nasıl demedin ha?
Yineleyici.
At bu yenileyici.
Yok abi tam yerinde atacağım es.
Ok. Bak ustayı buraya kadar getirdin abi. Ayıp oluyor.
Al kardeşim.
At babuş.
<laughs>
Uy.
Şimdi bu ne işe yarayacak ki yenileyici?
Ee, kanka sinyal gitmiyordur. Yani sinyal yetişmiyordur diye düşündüm. Aslında yetişiyor. Yetişiyor gibi gözüküyor. Ama yine de bir deneyeyim. Bekle bekle.
E kanka nasıl olacak bu? Ha. Tamam tamam.
Bak bu sadece buna etkiliyor kanka. Bak redstone'ları bağladım. Bak bunun aşağısında var. Bak böyle yapınca çalışıyor. Bak kırmızı yanıyor görüyorsun.
Hayda.
Ama bilenler var ya şu an deliriyor.
Hepsine redstone deliriyor abi şu an. Hepsine şey koysak öyle idare ederiz.
Yok la öyle hiç olmaz kanka. O zaman redstone, redstone nasıl olacak kanka? Yenileyicileri mi bağlayacağız?
Hayır oğlum. Şeylere. Hepsinin başına şey koyarız. Hmm.
E oğlum sadece bir tanesine koyduğumuz bile olmuyor ki.
Şalter.
Bir tanesinin başına koyduğumuz bile olmuyor ki.
Nasıl olmuyor oğlum? Birisi kalkıyor işte.
Tamam da o o kanka şaltere bağlı olduğu için değil. O şalt şey şalter onun yanında olduğu için.
Tamam hepsinin yanına koyarız kanka.
Yani redstone işte ben normal başta öyle yaptım kanka. Ama sen dedin yok abi olmaz. Şey hepsini bir anda yap.
E tamam işte öyle daha iyi olurdu ama yapamıyorsak öyle yaparız. Hı, kardeşim. Hiç uğraşmayak çünkü daha arkadaşlar X P farmı işine gireceğiz bugün.
Harbiden abi iki saat bununla uğraşamayız çünkü.
Aynen oğlum.
Baya bir işimiz var.
Sonra hallederiz ya. Arkadaşlar bugün bayağı bir çalışacağız ya.
Evet, sonra hallederiz zaten.
Aynen ama Eren yok bak bugün. O da sıkıntı. İki kişiyiz.
Kanka şey getirsene. Aa, aa, aa kanka iki tanesi kalktı, kalktı şimdi birden. Oğlum altındaki redstone'u kırdım.
Ortasına koydun diye mi?
Bir anda oldu.
Lan oğlum hepsini kır.
Len len. O nasıl mantık ha?
Redstone.
Abi o nasıl oluyor? Hack misin?
Olur olur kardeşim, burası Minecraft. Burada her şey gerçek.
Öğrensin mantık.
Minecraft. Minecraft çek.
Man Minecraft var değil. Yok abi olmadı.
Nasıl olmadı oğlum? Az önce nasıl oldu?
Dur abi yeniliği şuraya koysam. Bir dakika bir dakika. Ha çünkü burası böyle olduğu için oldu galiba. Bekle babuş.
Lan olmadı.
Biraz sıkıntı.
Bir de sabır bilmiyor. Arkadaşlar şu toprakları şöyle yerleştireyim. Ya etraf güzel gözüksün ya. Böyle maden falan var burada. Mağara falan var. Kötü gözüküyor.
Yok kanka, sadece iki tanesi kalkıyor.
Lan oğlum ne iş?
O da nasıl oluyor anlamadım.
Neyse aga boş ver oğlum. Hepsini yanına koy.
Ha bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Yaparım lan bunu.
Lan oğlum bak.
Abi anladım mantığı.
Lan oğlum seni dövmeyeyim bak.
Bekle.
Şöyle şunları alalım. Hocam kapıyı kapatalım da sonra kapısız köyden gelmiş diyorlar. Ayıpsınız yani.
Harbi babuş.
Hop. Hocam yağmur yağıyor.
Kapatıyorum ha. Ha bir dakika, bu zaten çalışıyordu. Ben bunu niye elledim? Ne yapayım?
Züğüne gireyim.
<laughs>
Artık çalışmıyor mu?
Yok yok çalışıyor da.
Hadi oğlum hepsi çalışır.
Bekle bekle, olacak olacak.
Minecraft hipodrom nasıl yapılır?
Podrum.
Hipodrom ne lan?
Podrum. Podrum.
Lan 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 lan.
Öh.
Kardeşim.
Şimdi sonra ressamları buradan bağlıyoruz. Sonra ha.
Hop. Su. Şu. Lan oğlum hadi seni bekliyoruz bak.
Burası Minecraft.
Aga bak sana bir soru soracağım.
Yok abi, sadece iki tanesi oluyor. Ha bir tane, e, iki tane daha şalter getirsene.
Tamam abi boşver. Dayı tahta var mı sende?
Dur dur ya da ben de gittim depoya kanka.
Tamam boşver. Şalter yok yani kendin craftla.
Üstündekilere bırak.
Hop.
Tamam tamam. Hoş kaç dakika oldu şimdi?
İşte bu bölüm böyle etrafı düzenledik. on dört dakika oldu kardeşim.
Oha ya. iki saat buna uğraştın.
Neyse bir şey olmaz. Etrafı düzenlemiş olduk.
Ne?
Güzel oldu. Ha, şuraları koyayım.
Tamam abi, her işte bir hayır vardır diyoruz. Hiç sıkıntı yok.
Aynen buralar böyle güzel gözüksün. Arkadaşlar çünkü buraları böyle hem düzlemiş olalım. Çünkü buralara da inşaatlar yapacağız ha. Öyle boş olmayacak buralar.
Harbiden abi.
Yani.
Abi zaten bir haritayı haritayı yani her şeyi görseniz.
Aynen kardeşim.
Neyse abi en azından bir tanesine bak basınca iki tane oluyor. Onu da yanlışlıkla yaptım bu arada.
O zaman gel sen de bir at yarışı yapalım mı? Ne diyorsun?
Yeah.
Gel lan. Bir tur atalım gel.
La bir dakika.
Gel gel gel.
Lan öpmesin bir dakika. Öh.
Gel God Bridge çekeceğim, izleyin. Hop dur.
Abi şimdi bu da olmuyor espri.
Lan nasıl olmuyor? Dur.
Abi şimdi normal yanına koyunca da olmuyor. Abi ben anlamadım.
Normal nasıl? Oy, God Bridge'i gördünüz mü abi?
Ya Ema bak hem etraf çevreyi düzen, düzenleyeceğim diyorsun hem de yaptığın şeye bak ha.
Güzel. Bundan sonra burası hep bridge yeri olacak.
Oğlum bir dakika. Öh, öh.
Ne oldu lan? Hadi be kardeşim ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi ben anlamadım ha.
Lan ne oluyor?
Oğlum şimdi normal yanına koyunca da olmuyor.
Lan o nasıl bir şey ya?
<clears throat> Abi ne?
Lan geliyorum bak ha.
Abi ne iş? Ne iş?
Hop.
Bekle bekle gelmesin.
E oğlum çalışıyor işte.
Ne oluyor la?
Oluyor.
Hayır tamam bekle şunları ya onlar zaten olmuyor.
E tamam işte öyle hallederiz.
Oo tamam bak. Bu ikisi bak istemeden yaptığım şeye bak. Bak. Bu ikisini bu, bu ikisini de bu kontrol ediyor.
O ikisi o ikisi tamam. Tamam sıkıntı yok.
Tamam bak böyle ya şu an.
Hı.
Bak yarışa başlarken bak bu, bu ikisini açarken bu bir tarafta da onu aç. Onu açacağız.
Aynen aynen. Mesela biz bir ve bir atarsak direkt sen basarsın, aynı anda çıkarız.
Oldu oldu.
Gel.
Evet.
Gel kardeşim at yarışı.
A- atları nereden alacağız? Bakacağız ki. At, aa, atların giriş yerini yapmadık lan.
Gel kanka. Lan oğlum boş ver, orada giriş yaparız.
Atlar oradan geçemeyecek ki.
Yaparız bir şekilde oğlum gel. Gel bakalım.
Atlar ya bizim o küçük yerden geçemezsek. Aa bir, bir şey diyeceğim. Hepsinde eğer var mı bizim?
Var oğlum.
Ha, tamam. Aa bir dakika benim atım hangisiydi? Benim atım şu muydu? Evet benim atım buydu.
Bak kardeşim evin kapısını kapatın ha. Bu ne? Kürbistan.
<laughs> Bunda, bu da eşek var oğlum bunda. Neyse ben de şuna bineyim. Ezge Gevin. Lan biz bunu nasıl çıkartacağız? Şöyle mi hocam? Allah ben sıkıştım ki oğlum burada. Dur.
Ha, ne oldu?
Sıkıştım oğlum ben burada, dur.
Evet, tuzak kapılarından geçmek biraz sıkıntı da.
Lan oğlum kırar geçerim bak ha.
Abi buraya üç tane şey koymuşsunuz. Buradan nasıl geçeyim?
Aha geliyorum.
Tuzak kapılarını açacağım diye birilerinin şey atlara biniyor. Bekle ya, direkt kıracağım abi kapıyı.
Lan atı, atı gebertiyorum bir dakika.
Sen nasıl? Abi herkes kaçtı. Ya eşek, eşek değil ya. At, atı istedim.
Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Buluruz bir şey.
Atı kontrol edemiyorum. W A S D'ye basınca at hareket etmiyor. Ha bunun eğeri nasıl gitti? Bunun eğeri kimde?
<laughs>
Bunun eğeri niye bunda?
Dur ne diyeyim?
Bekle abi. Aa, bunlar hepsi kaçtı.
Gel abi inşallah bunlar kaçmaz. Biz bunlardan nasıl kaçıyoruz? Ha. Açlığını nasıl dolduracağız lan biz buna? Dur bakayım.
Kanka bunlar kaçtı ama.
Bir şey olmaz oğlum. Bitiririz. Hop.
Ama o tuzak kapılarını geri koysaydın kanka.
İyi. Oğlum zaten bir tane şey var bende sadece. Aha. Aa bizim yerden geçmiyor ha bu. Biri sıkıntı. Ben şöyle kıracağım.
Dedim ben geçmez oradan.
İçeriz kırarım abi. Tam geçti abi. Hop. Aha. Zurna diyorum.
Kanka bu arada bizim oraya tuzak kapısı değil de çit kapısı koyalım atların oraya.
Kanka yanıma gelmen lazım.
Ya ne oldu? Neredesin?
<laughs> Gel abi gel.
Neredesin? Neredesin ki oğlum?
Gel kanka.
Hı.
Zurna diyorum.
Ne ne diyorum?
Lan nasıl yapacağız abi?
üç, iki, bir başla.
<laughs> Dur lan dur, şunları kıracağız o zaman.
Abi çit koyak. Çit koyak. Aralara çit koyak.
Çit, çitle de olmaz ki oğlum bu.
Çitle olur. Abi de olmaz. <laughs> Abi baştan yanlış yaptık ki.
Olmaz oğlum. Allah. Lan oğlum bile sıkıntı.
Koy kanka bir şuraya da koy. Şuraya da koy.
Aa geçmiyor. Oo.
Hayır kanka şuraya da çit koyacak.
<laughs> Sana öyle trende. Nereye koyacağım?
Şuraya da çit koy.
Ha. Tamam abi.
Çit yap burayı da.
Abi şimdi getir atı. Abi sen at.
Ne diyeyim? Aha geçti. Tamam tamam çift yapacağız ama. Sağ sağ burayı yeniden inşa ederiz.
Kanka bir şey diyeceğim de senin at daha hızlı, haberin olsun.
Lan nasıl?
Bayağı daha hızlı bunda.
Lan niye öyle?
E, olabiliyor kanka.
Ee...
Bazısı hızlı öyle oluyor. Fark ediyor yani. Bak bu benim at.
Aa geberiyorum. Tamam başlıyoruz, gel gel, hop geberiyorum.
Kanka bekle, orada beklemen lazım. İlerleme ilerleme kanka.
Hop.
Çok ileride durma.
Hop.
Aç onu, aç onu, aç onu önce kanka.
Lan geberiyorum.
Önce şalteri aç, şalteri.
Tamam hadi başlıyoruz. Bir,
Aç.
iki, bir, go. Go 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 go. Sen ayrı trende, ben ayrı karda.
Hadi. Haydi. Haydi Salih.
Arkadaşlar çok iyi değil mi?
Hadi Salih. Koş Salih.
Salih ne abi? Lan dur.
Lan yanlışlıkla vurdum, yanlışlıkla vurdum, dur. Pardon. Hadi Salih. Hadi Salih.
Oğlum ben bak havai fişekle uçarım.
Yapar. Hayır. Ah be Salih.
Dur dur. İki tur, iki tur, iki tur. Hop. Arkadaşlar çok iyi değil mi?
Hadi Salih. Hadi be Salih be. Allah yok yok.
Hmm.
Bunu Emo aldı ha. Bu turu. Benim şansım yok şu an. Abi orada çok kötü bir yere takıldım. Aha. Aha. Hadi Salih.
Saldım es.
Hadi Salih.
Hmm.
Bak bak senin ata bak çok hızlı. Hadi.
Yeah. Esçeriz.
Let's go. Aynen. Dur. Sarıyor lan baya. Abi çok fena lag girdi.
Oğlum çok iyi ya. Ben drift atarım yalnız. Hop. Tozumu yut esçeriz.
Hadi lan Salih. Benim at, atın adı Salih.
Ay yağmur çıktı.
Allah. Bekle. Yağmuru kapatacağım.
Sosyal ders kaldırırsın hocam. Hop.
Hı.
Ama çok iyi olmadı mı yalnız? Gel gel bir poz vererek.
Abi çok iyi ya.
Poz vererek gel. Arkadaşlar deli bir like. At yarışı. Hop hadi görüşürüz kardeş.
Tamam. Time şeye bunu koyarsın. Kanka e, şimdi videoyu kapat. Ben bir beş dakikaya geleceğim.
Niye?
E, o, vurma vurma kanka, çok canım.
Niye beş? Niye lan?
Tamam mı kanka?
Niye gidiyorsun oğlum sen?
Tamam beş dakikaya geleceğim. Videoyu kapat.
He tuvalete gidiyorsun değil mi? Ne be? Dur dur şunları geri koyalım.
Yok yok.
Oğlum ben şuradan atlarsam geberirim mi Vahat? Muracan bak be.
Kanka deneme.
<laughs> Özgürlük.
Deneme deneme.
Hop. Aha geberdi esçeriz.
Ha?
O senin at mı babuş yoksa öyle rastgele bir at mı?
Hangi at?
Sen şu an üstünde üstünde üstüne bindin.
Oğlum bu benim es.
Oy bu da benim.
Arkadaşlar bu arada deli bir like ya. Çok güzel bir oldu, olay oldu. Ve artık arkadaşlar Hipodrom projemizin de sonuna geldik diyoruz. Güzel oldu ya. Hem stadyumu bitirdik, hem hipodromu bitirdik. Bayağı iyi oldu. Lan! Ah. Tamam geldi abi.
Ben şuraları çit kapısı yapayım da
Tamam bu işte.
daha iyi olur.
Bakayım. Oha bu da bu yavaşmış lan. Aga be.
Hangisi? Benim mi?
Ama üstünde ağırlık var diye mi acaba? Yok.
Yok yok onunla alakası yok.
Bak bunlarda sandık var.
Kanka at, atlar ya, yavaş olabiliyor bazıları.
Oğlum bunlar sandıkları nasıl açıyoruz biz bunların?
Ha, fark ediyor. Kanka e, üstündeyken E yapman lazım. Kanka şunun, şunları bir içeri koy da bitirek video hadi.
Lan geri gidiyor bunlar.
Kanka hadi. Tamam neyse ben gidiyorum.
Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar.
Gelirim ben.
Diğer bölümde devam edeceğiz ama görüşürüz.